İçin benim aslan oğullarım.
Hayırdır anne?
Diyorum ki şöyle yakınlarda bir düğün dernek olsa da kurtlarımızı döksek.
Hı, olsa da dökseniz.
Ah o Filiz kızım da manken gibi maşallah. Nasıl yakıştı yanına?
Vallahi manken gibi kız.
La ilahe illallah ya. Allah'ını seversen yapma anne ya.
Niye yapmayacakmışım? Kaç yaşına girdin oğlum? Akranların çoluk çocuğa karıştı. Hem nesi varmış kızı?
Tamam bir şey yok. Allah sahibine bağışlasın. Bana ne ya?
Yapma Niyaz, içki mi? Bak kaç yıldır kız gözünün içine bakıyor. Bir şans versen, bir he desen belki sen... Tamam tamam otur. Kahvaltını et. İlişmeyeceğim sana.
Efendim anne?
Irmak kızım nasıl?
İyi iyi, çok iyi. Daha da iyi olacak inşallah.
Aman aman iyi olsun. Çok çekti o kızcağız. Siz ne düşünüyorsunuz peki oğlum?
Anneciğim sen niye söylemediniz lan? Söylemediler mi sana? Anneciğim bunlar İngiltere'den gelmeden önce evlenmişler, öyle gelmiş. Niye söylemiyorsunuz?
Ne diyorsun ula? Sinan?
Akıllara bak akıllara. İki koca eşek bir olmuş analarıyla dalga geçiyor. İç şunu.
Haydi yarasın.
Anacığım eline sağlık.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.